Beşiktaş'tan bir İbrahim geçti. Deli İbrahim. İnatçı, hızlı futboluyla Beşiktaş taraftarının Deli İbrahim oldu. 12 yıl giydiği Beşiktaş formasıyla taç çizgilerini bile eskitti. İnönü Stadında kapalı tribünde oturanlarla birlikte geliştirdi futbolunu. Tribünler Deli İbrahim diye bağırdıkları kadar çizgiye git İbrahim, koş İbrahim diye bağırdılar sürekli. Kimi zaman kızdı, kimi zaman üzüldü. Beşiktaş sevgisi onu kaptanlığa kadar getirdi. Beşiktaş'ın 100. yılında az kullandığı sağ ayağıyla Galatasaray'a attığı gol ise unutulmazlar arasındaki yerini aldı. Ahmet. İbrahim. İbrahim sağ çekiyor, vuruyor 1-0. 78. dakika, Beşiktaş 1-0 önde. Sol ayağını iyi kullanan İbrahim sağ ayağıyla bu golü atıyor. 2008-2009 sezonuna da her sezon olduğu gibi büyük umut ve iddialarla başlamıştı Beşiktaş. Her şey çok güzel gidiyordu. Ta ki Avusturya kampında çıkan terlik kavgasına kadar. Bir yanda İbrahim Üzülmez, öte yanda İbrahim Toraman. Tribünlerin iki sevgilisi kavga ediyordu. Avusturya kampına damga vuran olay kadro dışı kararıyla son buldu. İki futbolcunun da kaptanlığı elinden alınıyordu. Tribünlerin Deli İbrahim'i artık kaptan değildi. Kolunda kaptanlık bandı olmadan da savaşıyordu. Kimi zaman saha içinde deliriyordu İbrahim Üzülmez. Kaybetmeyi sevmiyordu herkes gibi. Sezonun son haftasında Beşiktaş'ın şampiyonluk maçına çıktığı Denizli'de teknik direktör Mustafa Denizli İbrahim Üzülmez'e kaptanlığını iade ediyordu. Gökhan'ı çağırdı Mustafa Denizli. Kaptanlık bandını İbrahim'e ver diyor. İbrahim'i böyle onore ediyor Mustafa Denizli. Ve Beşiktaşlılar bu hareketi ayakta alkışlıyorlar. Beşiktaşlıların Deli İbrahim'i o tezahüratla ve kaptanlık bandıyla sahada. İbrahim Üzülmez unutulan kavganın ardından kaptanlığını geri alıyor, futbolundansa geri adım atmıyordu. 37 yaşındaki bir futbolcu için gençlere taş çıkartacak performans sergiliyordu. Sözleşmesi bir kez daha uzatılıyor, Beşiktaş tarihindeki efsaneler arasındaki yerini almaya hazırlanıyordu. Ta ki geçtiğimiz hafta Beşiktaş'ın Ankaragücü'yle deplasmanda oynadığı ve kaybettiği maça kadar. Maçın devre arasında 2,5 yıllık kavga yeniden alevleniyor, İbrahim Üzülmez'le İbrahim Toraman bir kez daha kavga ediyordu. Deli İbrahim kendini tutamıyor ve takım arkadaşına yumruk atıyordu. Bu kavga işlerin çok da yolunda gitmediği Beşiktaş yönetimi için bardağı taşıran son damla oldu.
Bir yıl sonra görkemli bir jübile düşünülen İbrahim Üzülmez'le yollar ayrılıyor, efsane görevini tamamlamadan siyah beyaz renklere veda ediyordu. Beşiktaş'tan bir deli İbrahim geçti. O siyah beyaz renklere, tribünlerde ona deli.
Sağ olun, seviyorum sizleri. Sağ olun.